Asgari ücret ise bugün itibariyle açlık sınırının tam dört bin lira altındadır.
Asgari ücret köleliktir. Asgari ücret köleliktir. Asgari ücret köleliktir.
Biliyorsunuz, önceki yıllarda asgari ücret Ocak ve Temmuz aylarında olmak üzere yılda iki defa artmaktaydı. Sermaye sahipleri ve A K P iktidarı iki bin yirmi dört itibariyle bu uygulamadan vazgeçerek asgari ücret artışını sadece Ocak ayı ile sınırlandırdı. Zaten sene başlarında açlık sınırına neredeyse eşit seviyelerde uygulanmaya başlanan asgari ücret şu anda açlık sınırının çok çok altına düşerek eşi benzeri görülmemiş bir kölelik ve sefaletin emekçilere dayatıldığını kanıtlıyor. Hakça üretim ve bölüşüm, adil paylaşım ilkesini reddederek halkımızı açlık ve sefalete, köleliğe mahkum eden kapitalist sömürü düzeni bir karabasan gibi hayatlara çökmüştür.
Hakça bölüşüm, adil paylaşım. Hakça bölüşüm, adil paylaşım. Hakça
Bölüşüm, adil.
paylaşım.
Kıymetli halkımız, Asgari Ücret Tespit Komisyonu müzakerelerini bir oyun olarak görmekte haklıyız. Hükümetten, işverenlerden ve işçi sendikalarından birer üye olmak üzere emekçiler hesabına baştan kayıp olan bir düzenek kurulmuş. Söz konusu sendikalarda zaten sarı sıfatıyla nam salmış, emeği pazarlamakla meşhur olmuşlar. Açlık sınırının yirmi bir bini, yoksulluk sınırının altmış yedi bin lirayı geçtiği, liranın döviz karşısında her gün tepe taklak, tepe taklak olduğu bir vesatta asgari ücretin ne kadar olması gerektiği tartışılıyor. Bu sömürü ortamında utanmadan bir takım tela-, rakamlar telaffuz eden çevreler farklı bir, e, ücret önerilerinde bulunuyorlar.
Emekçiler
köle olmayacak.
Olmayacak.
Bize düşen ise Turgut Uyar'ın Açlık Çoğunluktadır şiirinden hareketle konuşmaktır. Bu açlık ve yoksulluk sınırlarına, peşi sıra gelen zamlara, her gün derinleşen yoksulluğa rağmen yirmi iki bin, yirmi üç bin gibi rakamlar dolayımında siyaset yapmak, emeği, çalışanı sermayeye peşkeş çekmek demektir.
Bütün bu oyunları, kepazelikleri reddediyoruz. Çözüm olarak hakça üretimle bölüşümü ve adil paylaşımı teklif ediyoruz.
Hakça bölüşüm, adil paylaşım.
Hakça bölüşüm, adil paylaşım.
Hakça bölüşüm, adil paylaşım.
Üretirken birlikte üreteceğiz, kayıpta da kazançta da ortak olacağız. İşçi patron, sermaye emek çelişkilerinin olmadığı başka bir dünyayı, başka bir düzeni işaret ediyoruz. Allah'tan başkasına kulluk sonuçlarını doğuran bütün düzenlerin karşısındayız. Üretimden kopartılan halkımızın ve bütün insanlığın toprakla, tabiatla, kısacası hayatla yeniden buluşacağı bir geleceği vurguluyoruz. Mücadelemizin esası budur.
Sermayenin değil, Rabbimizin kuluyuz.
Sermayenin değil, Rabbimizin kuluyuz.
Sermayenin değil, Rabbimizin kuluyuz.
Arkadaşlar, milyonlarca emekli çok çok düşük maaşlarıyla adeta ölümü arar hale getirilmiştir. Yıllarca çalışıp didinerek emekli olanlar için hayat artık çekilmez bir işkencedir. Halkımız açlığın, köleliğin pençesine terk edilmiş, tabiattan ve üretimden kopartılarak bir avuç azgın sermayedarın, sermayedarın insafına bırakılmıştır. iki bin on dokuzda ortalama, ortalama emekli aylığı en düşük emekli aylığının iki katı iken iki bin yirmi dörtte yüzde on altı fazlasına gerilemiştir. Tıpkı asgari ücrette olduğu gibi emekli aylıklarını da en dipte eşitlediler. Şimdi hükümet en düşük emekli aylıklarını on iki bin beş yüz lira seviyesine yükselterek sözüm ona lütufta bulunmuştur. on iki bin beş yüz lira bakanların, patronların bir öğün yemek parası iken bu oranları ailelere bir aylık geçim için teklif ediyorlar. Böyle bir arsızlık ve utanmazlığı reddediyoruz.
Emekçiler yoksul, emekliler aç. Emekçiler yoksul, emekliler aç. Emekçiler yoksul, emekliler aç. Şimdi de Cahit Erdem arkadaşımız açıklamaya devam edecek.
Kıymetli dostlar, sermaye sahipleri tarafından mülteci emeği sınırsızca sömürülmektedir. Egemen dünya düzeni coğrafyaları talan ederek halkları mültecileştirmektedir. Yaşama tutunabilmek için oradan oraya savrulan sığınmacıların çaresizliğini kullanan kapitalist zalimler, uzun çalışma saatlerini, zorlu çalışma koşullarını ve çok çok düşük ücretleri güvencesiz ve sosyal haklarından mahrum mülteci emekçilere dayatmaktadır. Bu insanlık dışı uygulamalar yetmezmiş gibi sığınmacılar kim oldukları bilinen ırkçı çevrelerin linç girişimlerine maruz kalarak katledilmekte, ev ve iş yerleri yağmalanmaktadır. Halbuki hesap yerli sığınma, yerli sığınmacı demeden hepimizi sömüren yerel ve küresel kapitalist düzenden sorulmalıdır. Öfke o sömürücü zalimlere yöneltilmelidir. En alttaki savunmasız insanlara yapılan saldırılar başka bir zulümdür ve gerçek zalimin işine yarar.
Irkçılık değil, dayanışma. Irkçılık değil, dayanışma.
Ezilenler dayanışma içinde olmalı, kendilerini birbirlerine kırdırmak isteyenlere fırsat vermemelidir. Temel ihtiyaç ürünlerine zamlar, TÜİK'in sahte enflasyon verilerinin çok çok ötesinde yüksek oranlara gelmektedir.
Tut tut.
Kapitalistlerin hizmetindeki siyasal düzenin temsilcisi A K P iktidarı, memleketin bütün kaynaklarını yerel ve küresel sermayeye aktarmak için çırpınmaktadır. Halkın ve ülkenin sırtından servetine servet katan bu asalak zümre, A K P'nin yüksek faiz cenneti yaptığı Türkiye'de yoksuldan zengine servet transferinin yarattığı sonuçların keyfini sürmektedir.
Sömürücü A K P hesap verecek.
Sömürücü A K P hesap verecek.
Sömürücü A K P hesap verecek.
Bir yandan finansal yağma, diğer yandan neoliberalizmin dağ taş, nehir ova, ırmak göl demeden sınırsız talanına açılarak delik deşik edilen Anadolu coğrafyası bize azgın sermaye düzeninin fotoğraflarını sunmaktadır. Bugün Anadolu'nun dört bir yanı yaylasını, ormanını, merasını, dere ve ırmaklarını savunan, ölüm ve yıkıma karşı hayatı müdafaa eden halkımızın direniş haykırışlarıyla inlemektedir. Yoksullaştırılmış halkımız vergi sağanağı altında perişan olurken büyük şirketlerin devasa vergi borçları silinmektedir. Filistin'de yapılan katliam, Filistin'de katliam yapan İsrail'le ticaret rekor seviyelerde sürdürülerek sermaye ve devlet şirketleri kan ve katliamdan beslenmektedir.
İşbirlikçi sermaye hesap verecek.
İşbirlikçi sermaye hesap verecek. İşbirlikçi sermaye hesap verecek.
TÜİK verilerine göre iki bin yirmi üç yılı itibariyle Türkiye nüfusunun yüzde yirmisini oluşturan yüksek gelir grubunun toplam gelirden aldığı pay bir önceki yıla göre artarak yüzde elliye ulaşmış, en düşük gelire sahip yüzde yirminin aldığı pay daha da azalarak yüzde altının altına inmiştir. Necip Fazıl'ın Allah'ın on dokuz pulunu bekleye dursun on kul, bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa diye tasvir ettiği bu sömürü tezgahı işte böyle işlemektedir.
Allah adaleti emreder.
Kıymetli halkımız, iki bin yirmi dört bütçesinden faiz ödemelerine ayrılan pay bir trilyon iki yüz elli dört milyar liradır. Bu büyük pay çoluk çocuk ve yetişkiniyle yoksul halkımızdan çalınarak faiz lobisine ikram edilmiştir. Bu örnekle kendini gösteren servet transferi bu düzenin karakteridir. iki bin yirmi beş bütçesinden faiz ödemeleri için planlanan pay ise bir trilyon dokuz yüz elli milyar lira olarak hesaplanmıştır.
Kahrolsun faizci yağma düzeni. Kahrolsun faizci yağma düzeni. Kahrolsun faizci yağma düzeni.
Yüksek enflasyon ve vergi üstüne vergilerle halkı canından bezdiren, sermaye sahiplerinin değil de emekçilerin ücretlerine göz diken, alın terini yağmalamak için türlü numaralar çeviren bu zam, sömürü, yağma düzenine karşı sesimizi daha çok yükseltmeliyiz. Siyasetçisi ve sermayedarıyla egemenler zevk-ü sefa içerisinde yaşarken, lüks uçak ve otomobilleriyle keyif ederken okullara aç giden çocuklarımıza bir öğün bulunamıyor. Bütün şatafat ve israf itibardan tasarruf olmaz denilerek halkın kesesinden yapılıyor. Emperyalistlerin NATO zirvesi için devlet kafilesi A B D'ye beş uçakla gitmiş, UEFA Şampiyonası'na, Bakü'deki iklim değişikliği zirvesine yüzlerce kişi götürülmüş, böylece kemer sıkma politikalarının ve tasarruf genelgelerinin sadece yoksul halka dönük olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bankalar, holdingler büyürken esnaf batıyor, küçük köylü yok oluyor. İşçiler her ay yüzlercesiyle iş cinayetlerine kurban gidiyor.
İşçiler ölüyor, sermaye büyüyor.
Sermaye büyüyor. İşçiler ölüyor. Sermaye büyüyor.
Emek ve haysiyet mücadelesi veren dostlar, her gün derinleşen, her gün hayatı daha da çekilmez hale getiren bu düzene mahkum değiliz. Hakça üretişim, hakça üretim ve bölüşüm, adil paylaşım şiarı bizim önerimizdir. Yeni ve başka bir işleyiş mümkündür. Tabiatla uyum içinde kendine ve hakikate yabancılaşmamış, sömürüyü ve kula kulluğu reddeden bir işleyiş, alemlerin Rabbi Allah'ın emridir. Ekolojik ve sosyolojik ifsadın karşısına dikilmek ancak bu ilkelerle mümkündür. Ancak bu ilkeler ülkemizi, halkımızı ve bütün bu insanlığı bu yağma düzeninden, kölelik sarmalından kurtarabilir.
Emekçiler köle olmayacak. Emekçiler köle olmayacak.
Buradan halkımıza sesleniyoruz. Egemenlerin zam, sömürü, yağma düzenine itiraz edelim. Emeğinin, alın terinin karşılığını alamayan, ürünleri yağmalanan çiftçilerimiz traktörleriyle yollara, meydanlara çıkarak mücadelesini yükseltiyorlar. Aylardır haysiyet mücadelesi veren Polonez işçilerinin direnişi örneğinde olduğu gibi emekçiler hakça üretim ve bölüşüm, adil paylaşım şiarını ülkenin dört bir yanında haykırıyorlar. Hali hazırımızı, geleceğimizi, tabiatımızı yağmalayan, gençlerimizi geleceksiz bırakan, emeklilerimizi ölmüşten beter eden, alın terini değersizleştirip sermayeye peşkeş çeken, çalışırken köleleştirdiği emekçileri iş cinayetleriyle hayattan koparan, halkımızın bir bütün halinde yaşam umudunu öldüren zalim düzen biz itiraz etmezsek daha da pekişecektir.
Zam, sömürü, yağma düzenine hayır. Zam, sömürü, yağma düzenine hayır.
Bu sömürü çarkını ancak adalet ve eşitliği hedefleyen ıslah mücadelesini yükselterek kırabiliriz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu diye kurulan tezgahı reddedelim. Emek ve alın terine düşmanlık yapan bütün organizasyonları dağıtalım.
Tespit Komisyonu dağıtılsın. Tespit Komisyonu dağıtılsın.
İnsan onur ve haysiyetini Beled Suresi on üçüncü ayette Fekku Rakabe, kölelere özgürlük beyanıyla işaret edilen güzergahı takip edip bu sömürü düzenine hayır diyerek savunabiliriz. Şüphesiz ki Allah eşitlik ve adaleti emreder, kötülüğün her çeşidini yasaklar, lanetler.
Tekbir!
Tekbir! Tekbir! Evet kıymetli arkadaşlar, açıklamamız, tabii güneş geldiği için açıklamamız burada sona erdi ama mücadelemiz tabii devam edecek. Şimdi biliyorsunuz tespit komisyonu denen, mikrofonu mısın? Tespit komisyonu denen arkadaşlar, bu ekip işte işverenden oluşuyor bir tane, bir tane hükümetten oluşuyor, bir tane de işbirlikçi sarı sendika dediğimiz Türk İş'ten oluşuyor. Tabii ister istemez arkadaşlar otomatik olarak sonuç ikiye bir. Diyorlar ki yirmi iki bin lira mı olsun, yirmi üç bin lira mı olsun? Ya siz Allah'tan korkmuyor musunuz? Kuldan